Herkese iyi günler dilerim. Ee, Tamirizm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler ile kombi su akış türbünü arızası hakkında size bilgi vereceğim. Bu arızalar kombide karşımıza nasıl çıkar? Su akış türbünü çalışma mantığı nedir? Bunları göstereceğim. Su akış türbünün içini açacağım sizler için. Umarım faydalı bir içerik olur. Arkadaşlar, bu gördüğünüz malzemenin ismi su akış türbünüdür. Ee, buradan su girer. Kullanım suyumuzu açtığımız zaman su buradan girer. Ee, buradan çıkar gider. Gördüğünüz gibi buradan girer. Buradan çıkar gider. Tabi bunu karta bilgi olarak göndermesi lazım ki e, kombinin kendini ateşlemesi lazım. E, bu genelde bozulduğu zaman bir arızaya düşmeyebilir birçok kombide ve doğalgazlı şofbende. E, su hep soğuk gelecektir. Ateşleme yapmayacaktır kombi kendini. E, bu bozulduğu zaman. Bu ne işe yarıyor? Şu gördüğünüz e, kısımda bir mıknatısla çalışan bir röle var. Bir nevi anahtar gibi düşünebilirsiniz. E, bunun içinde de mıknatıslı bir e, pervane var. Şimdi bunu da içini açacağım size. Bu dönmeye başladığı zaman, suyu buradan verdiğiniz zaman, bu döndüğü zaman içinde bunu, bunu harekete geçiriyor ve karta bilgi gönderiyor. Su açıldığına dair. Böylece size kullanım suyu geliyor. Arkadaşlar, bunu söktükten sonra genelde su girişin kısmında olur. Kombide de şofbende de. İleride onunla ilgili bir video çekebilirim. Şu anda çok vaktim olmadığı için bunu çektim. Birçok öneri de geliyor bana. Ee, işte sirkülasyon pompası revizyonunu yapar mısın? Ee, fan e, kombi fanının revizyonu gösterir misin diye. Vakit oldukça hepsini çekeceğiz. Ee, şu anda bunu açtık. Çıktı. Gördüğünüz gibi bakın burada e, mıknatıs var sanırım. Bu mıknatıs olması lazım. Yok, mıknatıs değilmiş, bu demirmiş. Heh. Böyle bir parça gelecek karşınıza. Şimdi bu e, şöyle su buradan girdiğini düşünün. Su buradan giriyor. Şuraya giriyor. İçine yani. Sonra bu dönüyor, hareket ediyor. Bu hareket ettiği zaman şu gördüğünüz röle var ya, tam gösteremiyorum, kusura bakmayın. Bu gördüğünüz sistemden bir voltaj geçmesi lazım. Bu döndüğü zaman bu voltajın geçmesini sağlıyor. Yani şuraya bunu aktif ediyor. Bu döndüğü zaman aktif oluyor orası. Bu hemen hemen bütün kombi şofbenlerde olur. E, bu aktif olduktan sonra da e, siz kullanım suyunu sıcak bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Yani onun görevi o. Buradan su girer. Buradan çıkar gider. Buradan su girdiği zaman o gördüğünüz e, pervane döner. Döndüğü zaman bir manyetik alan oluşturur. Manyetik alan oluşturduğu zaman bu aktif olur. Yani normalde aktif değildir bu boştayken. O döndüğü zaman bunu aktif eder. Bu aktif olduğu zaman da e, karta bilgi gider ve size kullanım suyunu sıcak vermesini sağlar. Bunun bütün özelliği budur.
Böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman nasıl karşınıza çıkar bu arıza? Ee, bundan bahsedeyim. Genelde suyu açarsınız. Kombi ya da şofben bir arızaya girmez ama alevleme de yapmaz. Ee, soğuk su olduğu gibi size verir. Ee, bu şey bozulduğu zaman malzeme. Ee, bunun fiyatları ortalama ne kadar dersiniz? İşçilikle beraber yüz, yüz elli, en fazla yüz elli liraya kadar e, buna ücret ödeyebilirsiniz. Çok fazla ücret ödemeyin. Yani üç yüz, dört yüz, beş yüz lira falan. Bunların fiyatı ortalama elli altmış milyon falan sanırım. Geçen biz aldık, altmış liraya almıştık ama daha bulunduğun şehre göre, bölgeye göre değişebilir bunların fiyatı. Ee, arkadaşlar su akış türbünü hakkında bilgi verdim. Eksik anlattığım ya da anlamadığınız yer olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, genelde bu tarz videolar pek bulunmuyor sanırım. Bana Instagram'dan üç beş arkadaş yazdı yani su akış türbününe ilgili abi bir içerik çeker misin diye. Bir arkadaş e, sirkülasyon pompası revizyonu ile ilgili içerik istemiş. Onu da çekeceğiz yakın zamanda. Bir arkadaş fanla ilgili aynı şekilde istemiş. Vakit buldukça hepsini çekeceğiz inşallah. E, beğenin, destek olun, abone olmaya devam edin siz. Bir de e, şofbenler hakkında bir arkadaş, birkaç arkadaş hani Instagram'dan yazmış abi hangi marka şofben alalım nasıl olur diye. Onlar hakkında da bilgi vereyim. Şimdi kardeşim ben e, evime alsam demir dökümün şofbenini alırım. Tabii e, çok kötü şofbenler var piyas- piyasada, isim vermek istemiyorum. Böyle ince, e, çok kötü bir şekilde, küçük bir şekilde bir tasarım yapmışlar zaten, gördüğünüzde anlarsınız. Eğer şofben almak istiyorum derseniz demir dökümü tek geçerim, yani ondan başka şofben almayın. Demir dökümün gerçekten bazı kombiler çok kötü ama şofbenleri çok güzel, yani piyasada tek, yani rekabete bile kapalı. Demir dökümü şofbenler çok güzel, bunu almanızı öneririm.